Bugün yirmi altı Ocak Perşembe. Takvim yaprağımızda tarihte bugün milli mücadele kahramanımız ve siyaset adamı Musa Kazım Karabekir'in ölüm yıl dönümü olduğunu görüyoruz. Ayrıca tarihte bugün televizyon icat edilmiş, şiddetli soğukların başlangıcında olduğumuzu ve kışın zemheri fırtınası günlerinde olduğumuzu da tekrar hatırlatalım diyoruz. Arkadaşlar müjde, okullarda akıllı tahta kullanımı ve tüm öğrencilere hediye tablet bilgisayar uygulaması Şubat ayında pilot bölgede faaliyete geçiyor. Eğitimde çağ atlatacak projenin ayrıntıları ise haberimizde, gelin öğrenelim. Yetkililer akıllı tahta ve tablet bilgisayar uygulamasını pilot bölge seçilen illerde yarı yıl tatilinin ardından uygulamaya başlayacak. Aralarında Ankara, İstanbul, İzmir, Diyarbakır ve Erzurum'un da bulunduğu on yedi ilde öğrencilere toplam on iki bin tablet bilgisayar dağıtılacak. Tablet bilgisayarlar her yıl beş ve dokuzuncu sınıflara verilecek. dört yıl içinde yaklaşık on beş milyon öğrenci kademeli olarak tablet bilgisayar sahibi olacak. Akıllı tahtanın özelliğine gelince dünyada benzerleri arasında bir ilk. Şimdi de Gözde ablanızla birlikte harika bir tiyatro şenliğine konuk olacağız. Gülmeye hazırlanın çünkü birbirinden eğlenceli oyunlar Kadıköy Halis Kurtça Kültür Merkezi'nde sizleri bekliyor.
Çiçekler ve arılar, kuşlar ve ağaçlar birbirlerine hiç düşünmeden kucak açarlar.
Tiyatroyu seviyor musun?
Evet.
Niye bu kadar çok seviyorsun tiyatroyu?
Güzel olduğu için.
Neyi beğeniyorsun tiyatroda?
Eğlenceli olmasını, bize bir şeyler anlatıyor. O yüzden. Oyuncular çok güzel oynuyor. Bazı bazıları eğitici oluyor ve eğlenceli olduğu için.
Peki e, tiyatroda başka neler görmek, neler izlemek istiyorsun?
Hmm, Trendyol'da büyük annenin nasıl olduğunu merak ediyorum büyük anneni.
Evet, çok güzel. E, Deniz gördüğünüz gibi tiyatrodan çok etkilenmiş ve çok keyifli de izliyor. Böyle konuşurken bile heyecanlanıyor. Tiyatroya ailesiyle devamlı geliyormuş.
Orman senin gibi küçük bir kız için tehlikeli olabilir. Tamam anneciğim, sen hiç merak etme. Sincap'la birbirinizden hiç ayrılmayacaksınız.
Boşa vakit geçirmeden birçok plan yapmalı. Çiçekleri bir çırpıda haykuşara kopmalı.
Ada, ne yapıyordu kırmızı başlıklı kız?
Ormandan gidiyor ama annesinin sözünü dinlemiyordu.
Ay, ormanda neler topluyordu kırmızı başlıklı kız?
Ceviz topluyordu, sonra annesi çağırdı. Anneanne hasta dedi. Sonra ormanın derinliklerine gitmeyin dedi ama...
Gitti. Ee, Ecem, kırmızı başlıklı kızı nasıl buldun oyununu?
Güzel. Çok güzel buldum, beğendim. Eğlenceli buldum.
Orman bekçisi amca, sizin aradığınız kurt da bu kurt muydu?
Evet, benim aradığım kurt da bu kurttu.
Yarı yıl tatilinizde stres atmak için, eğlenmek için, arkadaşlarınızla gülmek için ve ailece de tiyatro izlemeye gelebilirsiniz. Tıpkı arkadaşlarımız gibi hepsi çok keyif almışlar tiyatrodan.
Arkadaşlar küçük bir hatırlatma. Televizyonda film izlemek veya sinemada film izlemek, bunlar gerçekten çok keyifli etkinlikler. Ama tiyatroda bir oyun izlemek çok farklı. Çünkü oyuncular canlı kanlı sahnede karşınızda oluyor. O yüzden tiyatroyu şiddetle tavsiye ediyorum ve bu yarı yıl tatilinde biraz daha eğilebilirsiniz bence bu etkinliğe. Yarı yıl tatilini fırsat bilip ailenizle gezmek istiyorsanız da Atatürk Orman Çiftliği Hayvanat Bahçesi ziyaretçilerini bekliyor. Su aygırından zürafaya yüz altmış tür hayvanın bulunduğu hayvanat bahçesine girişlerse ücretsiz. Tatil başlayınca Atatürk Orman Çiftliği Hayvanat Bahçesi'nin ilk ziyaretçileri de çocuklar oluyor. İl dışından gelenler bile var. Hayvanat bahçesinin en ilgi çeken hayvanı ise su aygırı. Kocaman ağzı ve büyüklüğü görenleri şaşırtıyor. Çevre düzenlemesi yapılan hayvanat bahçesi daha da büyütülecekmiş. Yeni hayvanat bahçesi safari park şeklinde tas- tasarlanıyormuş ve son bir bilgi notu arkadaşlar. Yeni park yapılana kadar da Atatürk Orman Çiftliği Hayvanat Bahçesi'ne girişler tamamen ücretsiz olacak. İngiltere'nin başkenti Londra'da Big Ben eğiliyor. sıfır virgül yirmi altı derecelik eğilme yaklaşık yarım metreye denk düşüyor. Durum İngiliz parlamenterlerini harekete geçirdi. Yapının daha fazla eğilmesini engellemek için neler yapılabileceği mercek altına alındı. Ancak ilk çalışmalar iki bin yirmide başlayacak.
Londra silüetinin en simgesel görüntülerinden biri Big Ben, yaklaşık yüz elli yıldır ayakta. Ancak son yıllarda eğilmeye başladı. Big Ben yaklaşık yarım metre eğilmiş durumda. Çıplak gözle algılanabilecek eğilme uzmanlara göre endişeye yol açacak nitelikte değil. Uzmanlar doksan altı metrelik yapının yıllardır bu durumda olduğuna da dikkat çekiyor. Bir grup İngiliz parlamenter konuyu mercek altına aldı. Parlamenterler konunun önümüzdeki uzun yıllar için ciddi bir endişe kaynağı olmayacağı sonucuna vardı. Dolayısıyla Saat Kulesi'nde iki bin yirmi yılından önce herhangi bir onarım planlanmadı. Şimdiki haberimiz Antarktika'dan. Arkadaşlar, Antarktika'da penguenler zordaymış. Bölgede buz oluşumunun alışılagelenden daha fazla olması üreme dönemindeki penguenleri yemek peşine düşmek zorunda bırakmış. Antarktika'da yılın bu mevsimi Adeli penguenlerinin üreme dönemi. Ancak bölgede şimdilerde alışılagelenden daha fazla buz olması penguenleri yemek bulmaya daha fazla zaman ayırmak zorunda bıraktı. Onlar avlanabilmek için yüzerek daha fazla mesafe kat etmek durumundalar. Ağırlıkları altı kilogramı geçmeyen Adeli penguenleri saatte yetmiş iki kilometre hızla yüzebiliyor. Özellikle gümüş balığı ve mürekkep balığı ile besleniyor. Şimdilerde Avustralyalı bir grup araştırmacı da penguenleri inceleme altına almak için bölgede. Araştırmacılar bölgede bu yıl yavru penguen sayısının daha az olmasını bekliyor. Arkadaşlar şimdi de sırada sizin için gazetelerden kestiğimiz kıpır kıpır kupürler var. Evet, ilk haberimiz Uludağ Arap turisti akını. Uludağ bu yıl Orta Doğu ülkelerinden gelen turist sayısında büyük artış varmış. İşletmeciler önceki yıllara oranla bu yıl Rus turistlerin beklenen ilgiyi göstermediğini söylüyor. Karın keyfini çıkarmak için bu yarı yıl tatili fırsat olabilir. Ülkemizde kış turizminin tadına varmak için birçok yer var. Evet, ikinci haberimizin başlığı en temiz hava nerede? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Ulusal Hava Kalitesi İzleme Ağı verilerine göre geçen yıl hava kalitesi en yüksek iller Eskişehir ve Düzce'ymiş. Hava kalitesinin en düşük olduğu illerse Hakkari ve Batman'mış. Evet, son küpürümüze geliyoruz. Kanaryalar kırk altı madalya kazanmış arkadaşlar. İspanya'da yapılan Dünya Kanarya Yarışması'na katılan kanaryalarımız çeşitli dallarda dereceler alarak Türkiye'ye dönmüş. altı yüz kanarya arasında yapılan yarışmada kuşların ses güzelliği ve görünüşleri ön planda tutuluyor. Kanaryalarımız on altısı altın, yirmi gümüş ve on bronz madalya almış. E ne yapalım, biz de onları tebrik etmek düşüyor bize sadece.
Peki spor severler ekran başına, spor turumuz geliyor şimdi de. Evet, ilk haberimiz basketboldan geliyor. Fenerbahçe Ülker yeni salonunun açılışını Armani Milano galibiyetiyle yaptı. Sarı lacivertliler Türk Hava Yolları Avrupa Ligi G grubu maçında İtalyan ekibini zorlu bir mücadele sonunda altmış beş altmış üç mağlup etmeyi başardı. İkinci haberimiz de yine basketboldan devam ediyor. Türk Hava Yolları Avrupa Ligi E grubunda Anadolu Efes C S K Moskova'ya konuk oldu. Güçlü rakibi karşısında etkisiz bir oyun sergileyen lacivert beyazlılar karşılaşmadan doksan altı altmış sekiz mağlup ayrıldı. Dersimiz dünyanın en ilginç bilgileri. Peki konu ne? E hadi izleyelim de görelim.
Eski Mısır'da yontulmuş granit taşlar yastık olarak kullanılırdı. Nasıl uyuyorlardı diye düşünmemek elde değil.
Evet arkadaşlar, hava durumuna her zaman olduğu gibi Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Yurt genelinde kar yağışı var. Öncelikle onu söyleyelim. Karadeniz bölgesi ise yağmurlu olacakmış. Evet, bakıyoruz Marmara bölgesinden yorumumuz İstanbul'dan Yelda Akarçay'dan gelmiş. Böyle havalarda arkadaşlarımla evde oturuyoruz. Camın kenarında çay içip sohbet etmek çok eğlenceli oluyor demiş. Evet, Ege bölgesindeyiz. İzmir'den Can Topal bize yorum göndermiş. Havanın böyle olduğu günlerde arkadaşlarımla film izliyorum demiş. İç Anadolu bölgesinden yorumumuz Ankara'dan Selen Boz isimli arkadaşımızdan geliyor. Kapalı havalarda ailemle vakit geçiniyorum demiş. Karadeniz bölgesinden Dilan Gül Rize'den göndermiş yorumunu. Yağışlı günlerde dışarı çıkmıyorum, evde keman çalışıyorum. Keman çalmak beni çok mutlu ediyor demiş. Evet, Doğu Anadolu bölgesindeyiz. Bitlis'ten İlknur Sayan'ın yorumu var. Kar yağdığı günlerde arkadaşlarımla kar topu oynuyorum ve kardan adam yapıyoruz demiş. Güneydoğu Anadolu bölgesindeyiz. Batman'dan Ali Açı bize yorum göndermiş. Havanın soğuk olduğu zamanlarda arkadaşlarımla evde ders çalışıyorum demiş. Ve son bölgemiz olan Akdeniz bölgesine geliyoruz. Hatay'dan Elif Akay'ın yorumu var. Bulutlu günlerde evde piyano dersi alıyorum demiş. Evet, bu akşam da haber bültenimizin sonuna geldik. E, sizler de bize ulaşmak isterseniz artık adresimizi çok iyi biliyorsunuz ama biz bir kez daha tekrar edelim. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r. E, bu akşam da size kahverengi ayıcıkla hoşça kal diyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal.